Evet, gelsin ikinci kil bakalım. Şöyle yapalım. Biraz sesim de çıksın. Arkadaşlar az önce e, rüya kil denedim. Hmm, çok inanılmaz güzel bir tadı var. Şenay'ım sağ olsun. Gerçekten kimin ne istediğini çok iyi anlayan bir arkadaşım. Kesinlikle yani tadı hala damağımda. Bunun altını çizerek söylüyorum. Şimdi hmm, benim Şenuş'umun hazırladığı bir kil vardı. Gökkuşağı hmm, Kastanay. Yeah. Yes. Şaka mısın? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Rüya kil e, dişe yapışmıyor kesinlikle. İnanılmaz, hmm, nasıl diyeyim, organik bir tadı var. Otantik, organik nasıl değerlendirirsiniz? Yiyenler zaten biliyordur. O tadı yani çıtırtısı, toprak kokusu muhteşem bir şey. Şimdi ee, kas şu sandalyeyi çektikçe de değişik ses çıkıyor. <laughs> Rüyakil ve Gökkuşağı Kastanay dediğim gibi. Allah'ım nereden başlayayım? Hadi bakalım bunu deneyelim. Bismillah. Hmm.
Şu an dışarıda yağmur yağıyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Komik ama gerçek. Şu an ağzımdaki tat tamamen bu. Ben gömerim bunu yani. Ben bu gece bunu bitiririm diye düşünüyorum. Arkamdaki sandalyeyi ayarlayamadım. <laughs> Tuhaf sesler çıkartıyor. Hmm. Bırakamayacağım bunu arkadaşlar. Sabaha kadar yerim ben bunu böyle. <laughs>